Bazen geliyorsunuz, Zazaca yazıyorsunuz veya konuşuyorsunuz. Konuşmalarınızın içinde çoğu zaman ama, e, madem, eğer gibi kelimeler var. Ben de buna benzer birkaç kelimeyi Zazaca olarak sizinle paylaşmak istiyorum. Tabii bu kelimeler benim yöreme aittir. Her yerde bu böyledir demiyorum. Böyle bir iddiam da yok. Kendi yöremdeki kelimeleri sizinle paylaşmak istiyorum. Ama bu böyle değil. La in ina niyo. Ama sizin Zazaca değişik. La Zazakîya şima ci sêna ya. Ama önce o vurdu. La vercu yi da purî. La. Ve. Ez o ti, ben ve sen. Ti o ya, sen ve o. İle. Ne ile gideceksin? Ti pê çinay şinî? Bazı yerlerde bi yazıyorlar. Duymadım, saygı duyuyorum. Ez pê wesayît şino.